Arkadaşlar merhaba. Bugün Five Nights at Freddy oynuyoruz. İki oynamıyoruz arkadaşlar bugün. Oyunun birini oynuyorum. Ee, hadi başlayalım. Arkadaşlar ikinci oyunda yaptığım gibi birinci oyunda da aynısını yaptım. Night biri geçip Night iki, yani Night ikiden size göstererek başlamak istedim. Çünkü Night bir gerçekten yani Bonnie bile gelmeden geçiyorsunuz Night biri. Şimdi girelim, oynayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Fonga'yı kapatalım hemen e, konuşmaya başlayınca. Kanka konuşma bir uzun süre. Şimdi bir C'ye bakalım. Bir şey yok. Bir A'da da hareketlenme yok. Benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar Night ikide e, sadece Foxy, Bonnie, Chica geliyor. Freddy gelmiyor yani. İnşallah bildiğim gibidir. Kameramız bir C'de dursun. Fazla kamerayla oynamayalım. Şarj konusunda sorun yaratabilir. Ve FNAF birde benim bildiğim kadarıyla FNAF ikiden daha çok şarj gidiyor. FNAF ikide şarj dayandırabiliyorsunuz yani de FNAF birde çok hızlı gidiyor. yüzde doksan oymuş. Evet, Bonnie hareketlenme yaşamış. Bonnie mutfakları nerede Bonnie? Buramıza gelmedi herhalde. Bonnie nerede ya? Neyse. Hala yerinde. Chica'ya bakalım. Chica da yerinde. Bonnie gelsin artık, şu Bonnie'yi gönderelim be. Foxy'ye bakalım. Foxy hala kafasını çıkartmamış, bekliyor. Evet. Bir sesler geliyor. Foxy hala aynı. Chica da hala aynı. Bonnie gider misin? Ee, Bonnie hala orada. Tamam. Chica'ya bakalım, yerinde. Foxy de yerinde. Bonnie hala orada. Hala orada. Ee, bekleyelim. Bonnie'nin gitmesi lazım artık. Şarjımız gidiyor çünkü. Bonnie kanka beni ne yemeye meraklıymışsın be ya. Aa, Chica yerinden oynamış. Chica şeyde, yemek yeme yerinde. Abi Bonnie hala gitmemiş ya. Kanka sen neymişsin be? Neyse tamam gitme. Sen inatsan ben de inatım. Tamam, Chica'da hareketlenme yok. Güzel. Şarjım çok mu gidiyor bilmiyorum da Bonnie hala gitmiyor yani.
Arkadaşlar Bonnie bug'a falan mı girdi ya? Hala gitmiyor. Ama şey falan değil mi? Dünyanın en uzun Bonnie gitmemesi. Evet, devam edelim. Şarjımız yüzde altmış. Yetiyor mu acaba? Yetecek mi gece için? Galiba fazla kullanıyorum bir tık. Evet, Foxy koşma aşamasına gelmiş. Sık sık Foxy'ye bakmamız lazım. Foxy koş, kapıyı kapatayım mı sen? İyi, koşmamış hala Foxy. Hadi be Foxy abi ya, ne uzattın ha. Foxy hala hareketlenmedi. Foxy de geliyorsan gel. Gelmeyeceksen söyle, sürekli bakmayalım. Hadi Foxy. Bak gelmeni istiyorum lan. Gelmemeni değil, gelmeni istiyorum. Şu an bildiğin. yüzde elli şarj mantıken yetmesi gerekiyor. Aynı oranda şu an. Foxy, Foxy öldürmeden bırakmayacağım değil mi bizi? Ama sana ben de böyle inat ettim. Sana böyle sürekli bakacağım. Sen inat ettin oradan hareket etmemeye. Ben de sana böyle bakmaya inat ettim. Evet, Foxy hala hareket etmiyor. Tamam. Sürekli ses geliyor bu arada. Arkadaşlar P U B G videosu bu videodan önce veyahut da sonra gelecek. Haberiniz olsun. Ama gelecek yani. Her türlü P U B G videosu gelecek. Tamam, Foxy hala aynısın, güzelsin. Ama gelsen daha iyi olur şu an, biliyor musun?
Bonnie gelmiş. Fazla şarj yemememiz lazım. Bekleyelim biraz. Artık kapı kapalı, daha idareli yemem lazım. Foxy sen koşsana kanka, kapı hazır kapalı. Koşsan daha iyi olur şu an. Koşsan bana aşırı iyi, yani büyük bir iyilik etmiş olursun. Saat dört olmuş bu arada. Bu night'ı geçeceğimi düşünüyorum ya. Abi şarj eridi ya. Şarj falan kalmadı, bir dakika. Çok idareli kullanmam lazım. Bonnie de hala gitmiyor. Eyvallah. Bonnie niye bu gece çok uzun durdu? Foxy'ye bakıp kapıyı açacağım. Abi Foxy'nin bu en uzun süre şu şekilde durduğu an yani. Yarım saattir öyle duruyor. Beşinci saat ve yüzde yirmi şarjımız var. Sizce yeter mi arkadaşlar? Ümidimiz yetmesi yönünde tabii ki. Yetmezse ben çok korkarım. Yani korkmam aslında çünkü Freddy'ni, Freddy'nin bizi öldüreceğini biliyoruz. Bonnie yine gelmiş. Bonnie'nin yüzüne kapıyı kapattık. yüzde on beş şarjımız var. Şu an aklımdan bir şey geçen bir şey var ama yapmayacağım. Kameraya hiç bakmayacağım çünkü sol kapıyı artık açmayacağım. Yani kameraya bakmayacağım ki şarjımız gitsin. Sol kapı kapalı dursun. Sağ kapıya da arada bir light tutacağım, yani ışık tutacağım. Chica geldi mi diye bakacağım, o kadar. Ve böylece şarj edecek. Sadece bir kere bir Foxy'ye bakayım. Bekleyeceğim. Hadi yetersin şarj. Yap bana bu iyiliği. Foxy'nin tipe bak. Hadi yüzde beş. Yüzde dört. Yüzde üç. Yüzde iki. Yes be.
Uh, şarj yüzde iki kaldı. Biz de geceyi geçtik. Oyun sağ olsun. Bizim geçmemizi istiyormuş demek ki. He, Night üç diyorsun. Ama ben de şu an oynamam diyorum. Arkadaşlar e, Night üçü bir diğer videoda oynayalım arkadaşlar. Çünkü yani video uzun oluyor ve bu sefer video yüklemesi uzun sürüyor. O yüzden yani Night üçü diğer videoda oynayalım. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.